Merhaba, bu çocuğa iyi bakın. Gel buraya evladım.
No, no.
Acilen işe gitmem lazım. Bu çocuğa bakın. Lütfen.
Okay, boss.
Hadi gel. Al.
Hmm.
Ah. Sirke geç kaldım. Şu çocuğa bakıver işte. Bir, iki, üç, dört. Uf. <gasps> Beş. Ah.
No, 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 no.
Oo. Sarı, yeşil, turuncu, mavi, kırmızı. Beş tane balon. Her biri için bir tane.
Sarı. Kırmızı, yeşil.
Al bakalım.
Mavi balon. Turuncu balon.
Ah, çok güzel. Biraz dinlenebilirim.
Beş.
Aha!
Dört. Üç.
Hmm.
İki. Yam yam. Bir. Woohoo! Wow.
What?
Oh no. Upsi, istemeden oldu. Bir.
Mmm, yummy.
Sağlıklı beslen.
Elma mı? İki.
Bu büyükler için. Benle gel.
Üç.
Oku.
Wow.
Hmm. Yeehaw!
Buldum seni. Hadi gel.
Come on!
Dört.
Sayıları öğren.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bunu yapmamalısın.
Oh no! Beş.
Bir şeyler çiz.
Awesome! Ham ham. Evet. Woohoo! Hmm, elma mı?
Hayır. Ham ham.
Sağlıklı.
Hmm. Muz mu? Ham ham.
Dur, çok sağlıksız. Ama bu ham ham.
Çilek mi? Ham ham.
Hayır, bu sağlıksız. Ama bu sağlıklı.
Kivi.
Bu sağlıksız yiyecek. Ama üzümler sağlıklı.
Oh, wow!
Cool!
Oh, yeah. Yummy!
Oh, no!
Hadi gel.
Yeşil.
Mmm, yummy.
What? Oh no!
Mavi.
Mmm, yummy, yummy, yummy.
Kırmızı. What? Turuncuyla sarı. Üzüm mü? Üzümler sarıdır.
Nice!
Kivi yeşildir.
Cool!
Sağlıklı beslen.
Thank you.
Çilek kırmızıdır.
Nice!
Sağlıklı şeyler dene.
Tamam. Muz sarıdır.
Go! Duba duba duba.